Selam cancağızlarım, nasılsınız? Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Evet, bugün sürpriz videomla karşınızdayım. Burç yorumlarımı özlediniz değil mi? Aslında biliyorsunuz kolektif açılım yapmayı sevmiyorum ama iki bin yirmi dörtte bizi gerçekten neler bekliyor ben de çok merak ediyorum. Bugün o yüzden dedim ki sizlere şöyle güzel bir yeni yıl sürprizi yapayım. O zaman lafı çok fazla uzatmadan hemen bakımlarımıza geçiyoruz. Oğlak Burcu'nu iki bin yirmi dörtte ne gibi gelişmeler bekliyor? Bak canım, açıkça söylemem gerekirse iki bin yirmi üçte para konusunda hiç şans senden yana değilmiş. Yani az para gelmiş, para gelmemiş ya da gelen gideni karşılamamış. Hep böyle iki bin yirmi üçün her ayı düşünmüşsün. Ben bu ayı nasıl bitireceğim diye. Çok büyük maddi kayıplar yaşadığını görüyorum iki bin yirmi üçte. Buna keza işlerinde böyle istediğin gibi yolunda gitmemiş. Tamam, bir şekilde gitmiş çünkü çok çalışkansın, uğraşıyorsun, yapıyorsun. Fakat sıkıntılar yaşamışsın işinle ilgili. Örneğin kendin işverensen çok güzel randıman alamamışsındır, güzel satışlar yapamamışsındır ya da çalıştığın iş yerinde sorunlar yaşanmış. Çünkü iki bin yirmi üçün gerçekten maddi açıdan senin gerçekten ama bir kriz senen olduğunu gösteriyor bana. iki bin yirmi dörtte düzelecek mi derse ilk bir iki ayını gene pek güzel görmüyorum. Aynı şekilde gidecek, böyle ay sonunu nasıl getireceğim diye. Ama üçüncü, dördüncü aydan sonra toparlanmaya başlayacaksın. Hatta şunu diyebilirim ki altıncı, yedinci aydan sonra da maddi durumunu baya baya toparlayacaksın. Tekrar düzlüğe çıkacaksın ve dengeni bulacaksın. Yani iki bin yirmi üçte kayıpların iki bin yirmi dördün ortasından sonra geri gelecek sana. Bu konuda sakın üzülme. İş konularına geldiğim zaman da da aşağı yukarı gene üçüncü, dördüncü aydan sonra iş konularında da yükseliş yaşayacaksın. Örneğin işsizsen bir iş bulursun. Çünkü iş sözleşmen var burada. Eğer çalışıyorsan daha güzel bir iş sözleşmesi olur. Çünkü iş sözleşmesinde değişim var. Biraz o sözleşmeyi kavga gürültü yapacaksın. Hayır diyeceksin. Elini masaya vuracaksın. Benim hakkım bu, bu, bu. Fakat sen bana hakkımı vermiyorsun diyeceksin patronuna. Masaya elini vuracaksın. Vurman da gerekiyor. Yepyeni bir iş sözleşmesi yapılacak. Örneğin patronun az maaş veriyorsa daha çok maaş alacaksın. Kendi işinde varsa demin dediğim gibi toparlayacaksın kendi işlerinde. Çünkü işlerinde artık düzelmeler olacak. iki bin yirmi üçte düşüşler yaşadın, iki bin yirmi dörtte tekrar toparlayacaksın.
Bir de iki bin yirmi dörtte maalesef kötü bir haber görüyorum. Ailede kan bağı olan bir erkeğin bir ağır hastalığını duyacaksın. Bu hastalık gerçekten ağır bir hastalık. Çok üzüleceksin buna. Tabii ki Allah bilir, her zaman hastalık konularına pek bakmak istemiyorum, bakmıyorum da. Fakat o kişinin, o hasta olan kişinin de başında şans kartı çıktı. Çok sevdiğim bir insan çünkü bu baban olabilir, abin olabilir, dayın, amcan olabilir. Çünkü yakın akraba olarak gösteriyor. Bayağı üzüleceksin fakat üzüntün boşa. O kişi güvende olarak gösteriyor. Artı değişimlerin bir senesi olacak kuzum. Ee, bir taşınmada söz konusu senin için de. Bu sene çok kişi taşınıyor herhalde ya. Taşınmalar çok çıktı ama sen kesin kes taşınacaksın. Eğer şu anda oturduğun ev gerçekten kötü bir evse, mutsuz olduğun bir evse taşınacaksın. Daha güvenli, daha güzel bir eve taşınacaksın. Kararını vermişsin artık. Kararı verirken ama bayağı bir bocalıyorsun. Fakat sonunda kararı veriyorsun ve doğru kararı verip gidiyorsun, taşınıyorsun. Hatta şunu diyebilirim sana, şehir bile değiştirebilirsin. Daha uzak bir yere bile taşınabilirsin. Çünkü sana değişim var, göç var. Doğru söyledim mi kelimeyi? İnşallah doğru söylemişimdir. Ama değişim var ve bu değişimden sonra, bu evi değiştirdikten sonra da şans kapıların açılacak. Sanki bu evine tuttu uğursuz biri mi girdi, bir şanssızlık mı getirdiler, ne olduysa. Bu evde de çok kötü şeyler yaşamışsın. Ya zaten iki bin yirmi üçte sıkıntıları üst üste yaşamışsın ama daha çok maddesel sıkıntılar yaşamışsın. Evlilik konusuna geldiğim zaman da, da evliliğin, evliysen aynı şekilde devam edecek. Çünkü evliliğinde biraz kavgalar ediyorsun bu aralar. Fakat geçici bir durum bu. Hani bir boşanma falan söz konusu değil. Eğer hayatında hiç kimse yoksa hemen hayatına birisi girecek diyemeyeceğim. Bu sene de çok seçici davranacaksın ilişki açısından. Yani mucize olur İnşallah, gerçekten ciddi ilişkini bu sene içinde bulursun. Çünkü aşk konusu birazcık negatif çıkmış ya. Öyle yeni aşka pek böyle aman aman yeni aşka yelken açacaksın, işte evleneceksin falan diyemeyeceğim bu sene için. Olursa da daha çok sene sonuna doğru olur, başlangıcında yeni bir aşk görmüyorum sana. Ama iki bin yirmi beşte olabilir çünkü bak burada bir tanışma var, bak burada birisi var fakat yakın değil, anlıyor musun? Uzak bir dönemi göstermiş burada. Genel anlamda evet güzel çıktı diyebilirim falan. Çünkü iki bin yirmi üçten o kadar çok sorun getiriyorsun ki iki bin yirmi dörde. iki bin yirmi dörtte bu sorunlarını temizleyeceksin. Hatta bak sana şunu diyebilirim, sen iki bin yirmi üçün sorun başlangıcını da iki bin yirmi ikide yapmışsın. iki bin yirmi ikide sorunlar başlamış, sinyallerini vermiş. iki bin yirmi üçte bu sorunları yaşamışsın. iki bin yirmi dörtte de bu sorunları temizleyeceksin. İnşallah iki bin yirmi beşe güzel girersin. Yeni yılda bekarlara eş, evlilere huzur, sağlık, para ve en önemlisi çok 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 kocaman kocaman mutluluklar diliyorum. Sizi çok ama çok seviyorum. Yeni yılınız kutlu olsun şimdiden. Kocaman kocaman öpüyorum. Zeliş'ce kalmayı unutmuyorsunuz.